New York'ta bir otel odasında yaşamını kaybettiğinde F B I otel odasına el koydu ve oradan çıkan bavullar dolusu evrak yine F B I'nin eline geçti ve odaya ilk giren ve F B I'nin başındaki görevli Donald Trump'ın amcasıydı.
İşte soyadı Trump ve Nikola Tesla'nın anneleri tarafından akraba olduğu, Alman kökenli bir akrabalıkları olduğu söylemi var. Yani belgesini bir
O da olabilir. O da olabilir ama o gün o cenaze oradayken, yani Nikola Tesla odadayken, otel odasındayken oraya ilk giren ve oradaki bütün belgelere el koyan ekibin başında Donald Trump'ın amcası vardı.
tuvalet kağıdına kadar el koyuyorlar. E,
Belki oradan bir kağıt çekmiş olabilir zaman makinesiyle ilgili.
hatta makinenin <coughs> kendisine ulaştığıyla ilgili söylem var.
Enteresan.
Bu zamanda hiçbir şeye evet ya da hayır, ya bu bir ütopya, ya yok böyle bir şey deme şansımız yok. Sanal
Bir de her şey çok hızlı gelişiyor. Yani kırk yılda olacak şeyler kırk günde olup bitiyor artık.
öyle öyle.
Dünya o kadar hızlandı. Bu enteresan. Yani Trump'ın zaman yolcusu olduğuna inanabiliriz. Çünkü hakkında yazılmış olan bir kitap da var. Yıllar yıllar öncesinde, daha Trump dünyaya gelmeden önce kaleme alınmış.
Nikola Tesla'nın akrabalığına kadar gidiyor iş. Zaman makinesi buldu da bu adam o dönemde de başkandı, başka dönemde de başkandı. Aynı sima, aynı yüz hatları, ara ara bizim gibi sakallı, ara ara saçlar kumral, ara ara esmer.